Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde su dalgalarıyla ilgili değişik, orijinal, güzel sorular çözeceğiz. Bu soruları dinlemeden önce konu kısmını mutlaka dinlemiş olmanız lazım. Çünkü orada kavramları iyice öğrendikten sonra soru çözümleriyle o kavramların pekiştirilmesi gerekiyor. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Şekil birde doğrusal su dalgaları, şekil ikide ise dairesel su dalgaları üretilmiştir. Buna göre bu dalgalar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Su dalgaları mekanik dalgalardır. Bu dalgaların genel özelliklerinin bir kısmını birinci bölümde anlatmıştık. Tabii ki oradaki birçok özellik su dalgaları içinde geçerli. Su dalgaların mekanik dalga olduğunu orada da belirtmiştik. Neydi mekanik dalgalar hatırlayalım. Yay dalgaları, su dalgaları, ses dalgaları ve deprem dalgaları mekanik dalgalar olarak ifade etmiştik. Yayılabilmesi için ortam gerektiren dalgalar mekanik dalgalar idi. Yayılabilmesi için ortama ihtiyaç duymayan dalgalar ise elektromanyetik dalgalar idi. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Su dalgalarının yayılma doğrultusu dalga tepesine diktir. Diyelim ki şurada cetvelle ürettik. Bu dalga bu tarafa doğru ilerlerken bakın şu mavi çizgi dalga tepesini ifade ediyor. İlerleme doğrultusu dalga tepesine diktir. Burada da bakın dalga bu tarafa doğru gidiyor. Burada dalga tepesine dik. Hangi tarafa alırsanız alın ilerleme doğrultusu dalga tepesine dik olacak. Bu da doğru. Yani su dalgalarının genel özelliklerinden bahsediyoruz. Su dalgaları hem enine hem de boyuna dalga özelliğini birlikte gösterir. Yay dalgaların bakın enine dalga olanı vardı, boyuna dalga olanı vardı. Ayrı ayrı. Su dalgalarında ise ayrı ayrı değil, hem enine hem boyuna dalga özelliğini aynı anda gösteriyor. Su yüzeyinde bir cisim düşünün. Dalga geldi. Dalga gelip onun üzerinden geçerken veya onun altından geçerken o cisim ne yapıyordu? Hem düşey doğrultuda titreşiyordu hem de böyle bir çember çizerek hem de yatay doğrultuda titreşim yapıyordu. Aynı anda hem düşeyde hem de yatayda titreşmesi için, yani hem titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna dik olurken aynı zamanda titreşim doğrultusuyla yayılma doğrultusu aynı olduğu için enine ve boyuna dalga özelliğini aynı anda gösteriyor demiştik. Bu da doğru. Dörde bakıyoruz. Su dalgalarının dalga boyu kaynağın frekansına ve ortamın derinliğine bağlıdır demiş. Lambda dalga boyunu nasıl yazıyorduk? V çarpı T ya da T yerine bir bölü F yazdığımız zaman bu V bölü F şeklinde ifade ediyorduk. Dalga boyu dalganın hızına ve kaynağın periyoduna veya frekansına bağlı olduğunu bu bağıntı bize ifade ediyor. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç, dört E seçeneğidir. İkinci soru, su derinliklerinin farklı olduğu. Şu önemli.
İki dalga leğeninde özdeş kaynaklarla periyodik su dalgaları oluşturuluyor. Buna göre bu dalgalara ait niceliklerinden hangileri aynı olur? Özdeş kaynak dediğine göre özdeş kaynağın periyodu ve frekansı bir defa kesinlikle nedir? Aynıdır. Zaten dalganın periyodu ya da frekansı denildiği zaman da kaynağın periyodu ya da frekansı aklımıza geliyordu. Yayılma hızı ve dalga boyu arasındaki ilişkiyi az önce yazdık. V çarpı T ya da V bölü F bağıntısına göre yayılma hızı farklı olacak. Neden? Su derinlikleri farklı. V derin büyüktür V sığ. Yani dalganın derin ortamdaki hızı sığ ortamdaki hızından daha büyük. Derinlikle orantılı demiştik. Derinliğe bağlı demiştik. Gerçi hani direkt derinlikle orantılı demeyelim. Kareköküyle orantılı aslında da. Yani derin ortamda hız daha fazla. Onu bilin yeter. E, periyot aynı olduğuna göre derin ortamdaki dalga boyu ne olacak? Lambda derin sığ ortamdaki dalga boyundan daha büyük olacak. Yani şu ikisi aynı olamaz ama bir ve dört periyot ve frekans aynı olur. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Üçüncü soru, aşağıdaki dalga leğeninde engellere gönderilen doğrusal su dalgalarından hangileri engelden yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri yansır diye soruluyor. Tek tek çizelim. Şu dalganın ilerleme doğrultusu dalga tepesine dikti. Bir defa bunu bileceğiz. Şurada hemen yüzeyinin normalini çiziyoruz. Şu normal kırk beş derece açıyla geldi. Ne olacak? kırk beş derece açıyla yansıyacak. Şu şekilde dalga yansıyacak ve şuradaki yüzeye dik olarak çarpacak. Buraya dik olarak çarptığı an dalga kendi üzerinden geri dönüp kendi üzerinden geri yansın. Evet, birinci şekilde kendi üzerinden geri döner. İkinci şekle bakıyoruz. Bakın dalganın ilerleme doğrultusu geldi. Şu şekilde şu kenara çarptı. Burayı düz engel gibi düşünüyoruz. Şu açı yine nedir? kırk beş derece. Şurası da kırk beş derece. Şurası doksan derece. Ne yapacak? Aynı açıyla, yani kırk beş derecelik açıyla yansıyacak şu şekilde. Burada da yine kırk beş derecelik açıyla yansıyacak. Bu şekilde yoluna devam edecek. Hatta işte burada da yansıyacak. Şuradan da yine bu tarafa doğru yansıyacak. Bakın şöyle bir dolanacak. Bu kendi üzerinden geri dönme anlamına gelmiyor kesinlikle. Dik çarpacak bir yerde oradan yansıdıktan sonra dönecek. Üçüncü şekle bakıyoruz. Üçüncü şekilde bu doğrusal dalga düz engelden, bakın normale çizelim. Bu kırk beş ise şurası da kırk beş. Şu açıda kırk beş derece olacak. Eşit açı yapacak şekilde yansıyacak. Yani doğrusal dalga şeklinde bu tarafa doğru gidecek. Çukur engelde doğrusal dalgalar nasıl yansıyordu? Dairesel dalgaya dönüşüyordu. Bir noktada ise odaklanıyordu. Dairesel dalga şeklinde geri dönecek. Odak noktasında odaklandıktan sonra yoluna devam edecek. Bunun da bakın kendi üzerinden geri dönmesi söz konusu değil. Burada ise şöyle bir engeli yeniden çiziyorum. Bakın şöyle bir atma alayım. Küçük bir atma. Onun üzerinden yorumlayalım. Şu şekilde geldi. Bakın kırk beş derece açılara dikkat edersek şu yüzeyin normalidir. Yani şu açı kırk beş derece olacak. kırk beş derecelik açıyla geri yansıyacak. kırk beş bu tarafa doğru. Buradan da yine aynı şekilde kırk beş, kırk beş. Bakın şu şekilde yansıyacak. Bu tarafa doğru gidecek. Burada ise Bir bütün halinde verildiği için bu dalganın bakın şu yarı kısmı sağ tarafa doğru gidip geri döndü. Diğer yarı kısım ise sol tarafta yansıyacak. Yani buradan gelip çarptıktan sonra bu tarafa doğru gidecek ve böyle gelecek. Bu taraftaki ise çarpıp öbür tarafa, yani kendi üzerinden geri dönecek. Ama uç noktaları ters dönmüş olarak kendi üzerinden geri dönecek. Evet, burada da kendi üzerinden geri döner diyor. bir ile dört kendi üzerinden geri dönüyor ama iki ile üç kendi üzerinden geri dönmüyor. Bakın dört tane soru çözmüş gibi olduk. Dördüncü soru, çukur engelin Z noktasında oluşturulan dairesel su dalgaları yansıdıktan sonra yine aynı noktada odaklanıyor. Buna göre dairesel dalgalar Y noktasında oluşturulursa yansıyan dalgalar aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Noktalar arası uzaklıklar eşittir diyor. Şimdi Z'den dairesel dalgalar gönderdiğimiz zaman çukur engele doğru bu geri dönüp aynı yerde odaklanıyormuş. Aynı yerde odaklanması demek bu Z noktasının merkez olduğunu anlıyoruz. Çünkü merkezden gönderilen dalgalar çukur engele dik olarak çarpıyor ve kendi üzerinden geri dönüyor. Yani dairesel dalga yine dairesel olarak yansıyor. Z noktasının merkez olduğunu anladığıma göre Y noktası da odak noktasıdır. Bunu da tespit ediyoruz. Odak noktasından ben dairesel dalgalar gönderirsem bunu bilmeniz lazım demiştik. İki tane nokta zaten müfredat müsaade ediyor. Bunlardan bir tanesi odak, diğeri ise merkez demiştik. Odaktan gönderdiğimiz dairesel dalgalar çukur engele çarptıktan sonra doğrusal dalgalar olarak dönecek. Ya da bunun tersini düşünün. Çukur engele doğrusal dalgalar gönderdiğimiz zaman dairesel dalgaya dönüşüp odak noktasında toplanıyor, yani odaklanıyor idi. Bu da onun tam tersi. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Beşinci soru, aşağıdaki şekillerde dalga leğeninin düşey kesiti verilmiştir. K kaynağı tarafından üretilen ve karşı kenara doğru ilerleyen periyodik doğrusal dalgaların üstten görünümünü alttaki şekiller üzerine çiziniz. Burada neyi bilmemiz lazım? Bir defa derin ortamda hızın daha büyük olduğunu bilmemiz lazım. V derin büyüktür V sığ. Pekala, lambda eşittir V çarpı T bağıntısına göre ya da V bölü F bağıntısına göre periyot değişmiyor. Derin ortamdan sığ'a geçti, sığdan derine geçti. Periyot değişmiyor çünkü kaynağa bağlı dedik. O zaman hızla dalga boyu doğru orantılı. Yani lambda derin büyüktür lambda sığ olacak. Bunları bir defa bilmemiz lazım. Ona göre çizim yapacağız. Birinci şekilde derinliği sabit. Zaten hızınla hızın da derinlikle orantılı olduğunu biliyorsunuz. Derinde daha hızlı, sığda ise daha yavaş. Buna göre derinliği her yerde sabit olan dalgaların dalga boyları da sabit olacak ve üstten görünümleri bakın bu şekilde olacak. Burada ise tam şu bir tane takoz konmuş ya, geri kalan kısım sığ haline getirilmiş. E burada dalga boyu daha büyük olacak. Bu şekilde geldi. Ha, sığ tarafa geçtiğinde çizgiler arası, yani tepeler arası uzaklık, dalga boyları azalacak. Üstten görünüm böyle olacak. Burada giderek derinlik artıyor.
Giderek hızlanacak. Giderek hızlanacağı için dalga boyu da giderek artacak. Bakın burada dalga boyu ikisinin arasında en küçük. Sonra biraz artıyor. Sonra tekrar artıyor. Sonra iyice artıyor. Bu şekilde üstten görünüş olacak. Burada ise tam şu orta kısma kadar bakın şu üçüncü şekil ile aynı. Aynı şekli şöyle çiziyorum. Önce artıyor. Sonra tekrar azalıyor. Çizgiler arası uzaklık giderek sıklaşıyor. Dalgaların üstten görünümlerini bakın bu şekilde çözdük. Burada da yine dört tane soru çözmüş gibi olduk. Altıncı soru, derinliği sabit dalga leğeninde doğrusal su dalgaları K düz engeline şekildeki gibi gönderiliyor. Düz engelde yansıyan dalgalar daha sonra tümsek engelden yansıyor. F noktası tümsek engelin odak noktası, M noktası merkezi olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor? Bakın doğrusal dalgalar düz engelde kırk beş derece açı ile yine doğrusal dalga olarak yansır. Yansıma kurallarını biliyorsunuz. Şu şuradan çizdiğimiz neydi? Yüzeyin normaliydi. Bakın normalle kırk beş derecelik açı yaptığını şu açıdan anlıyorum. Bura kırk beş, şura kırk beş. Onunla normal arasındaki açı doksan derece, ikisinin toplamı olacak. İşte buradan dalgalar doğrusal dalga olarak bir defa yansıyacak kırk beş derecelik açıyla bu tarafa doğru yayılma doğrultusu. Şu açıda normalle yaptığı açıda kırk beş derece olacak. Gelen doğrusal dalgalar dairesel dalga şeklini alır demiştik. Bu şekilde dairesel olarak yansıyacaklar. Hem de uzantıları nereden geçecek? Odak noktasından geçecek. Şu şekilde dalga tepeleri yayılma doğrultusuna dik olacak. Bu şekilde dairesel dalgalara dönüşecek. Yani şu birinci yargı doğru. Devam edelim. İkinci yargı, tümsek engele gelen dalgalar dairesel dalga şeklinde yansır ve uzantıları engelin F odak noktasından geçer. Çizdik. Bunu da gösterdik. Üçüncü yargı, iki engel arası uzaklık artırılırsa yansıyan dalgaların uzantıları F M arasında kesişir demiş. Şimdi arayı açtık diyelim ki. E, düz engelden yine bu dalgalar doğrusal dalga şeklinde yansımayacak. Bu tabii ki doğrusal dalga şeklinde yansıyacak. O da gidip aynı şekilde dairesel dalgalara dönüşecek ve uzantıları yine F odak noktasında kesişecek. Tümsek engelden yansıyan bu doğrusal dalgaların F M arasında uzantıların kesişmesi mümkün değil. Bu yanlış. Buna göre doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Yedinci soru, bir dalga leğeninde kaynakta üretilen doğrusal dalga tepelerinin üstten görünümü şekildeki gibidir. Dalga tepelerinin görünümünün nedenini açıklayınız diyor. Bu görünümünün arkadaşlar iki nedeni var bakın. Burayı ince bir soru bu. Burayı dikkatli dinleyin. Bir defa kaynağın periyodu sabitse, kaynakta bir değişiklik yapılmıyorsa, bakın bu dalgalar ne yapmış? Karşı tarafa doğru giderken dalga boyları küçülmüş. E lambda eşittir V çarpı T. Bu sabitse bakın, o zaman dalga boyu küçülüyorsa hız da küçülüyor. Hız niye küçülüyor? Demek ki derinlik azalıyor. Yani bu dalganın şöyle yandan görünüşünün nasıl olduğunu anlıyoruz. Şu şekilde demek ki bir Engel var dalga leğeninin içerisinde. Şu şekilde sıvı düzeyi, buradan dalga bu tarafa doğru ilerlerken giderek dalga tepeleri arasındaki uzaklık azalıyor. Birinci durumu bu şekilde açıklıyoruz. Ha, bunun bir açıklaması daha var bakın. Leğenin derinliği sabitse. Ha, işte püf noktalardan bir tanesi bu. Lambda eşittir V çarpı T bağıntısına göre bu sefer derinlik sabitse hız sabit. Bu sefer lambdanın giderek küçülmesinin sebebi, yani ön taraflarda küçük, sonradan üretilen, bakın şöyle diyelim lambda son diyelim. Şunlar ise lambda ilktir bakın. İlk üretilenlerin dalga boyu küçük. Giderek dalga boyu artmış. Bakın hız sabitse dalga boyunun artması demek ancak bu periyodun artmasıyla büyük. Lambda artıyorsa bunun artmasının nedeni periyot artıyordur. Ya da frekans azalıyordur. İkisi de olabilir. Periyotla frekans birbirinin tersi zaten. Periyot artıyorsa frekans azalıyor. Dikkat edin. Birinde A şıkkında bakın periyot sabit, hıza göre yorum yaptık. İkincide ise derinliğin sabit olduğu söylenmiş. O zaman hızın sabit olduğunu anlıyorum. Bu görünümün nedeni demek ki kaynağın periyoduyla oynanmış. Periyot değiştirilmiş. Ne olmuş? Önce periyot küçükmüş, sonra giderek artmış. Çünkü bu arttığı zaman bakın dalga boyu da artıyor. Şimdi şunu karıştırmayın. Şu ilk üretilen dalgalar, bu son üretilen dalgalar. En son üretilen dalganın periyodunun daha büyük olduğunu anlıyoruz. Bazıları şu ön tarafı son zannediyor. Öyle değil. Onu karıştırmayın lütfen. Sekizinci soru. X ve Y bölümlerinden oluşan dalga leğeninde doğrusal su dalgalarının Y ortamından X ortamına geçiş şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bu tür sorularda ne yapıyorduk? Gelme ve kırılma açılarına bakıyorduk. Şimdi şu gelen, şu ise kırılan bakın. Şimdi kırılan dalgaların ortamları ayıran yüzeyle yaptığı şu açıya R diyelim. R kırılma açısı. Gelen dalgaların ortamla ortamları ayıran yüzeyle yaptığı açı, şu açı ise I açısıdır. Görüyorsunuz şu noktalı çizgiye de dikkat edin. I açısı R açısından bakın şu açı kadar daha büyük. Yani I açısı R açısından büyüktür. Bu ne anlama geliyor? Bu derin ortamdan sığ ortama geldiği anlaşılıyor. Çünkü geldiği ortamda gelme açısının daha büyük olması geldiği ortamın derin olduğunu. Yani Y ortamı derin ortam, X ortamı ise sığ ortam. Bunu açılardan belirliyoruz. Bunu belirledikten sonra bakın şuradaki yargıları doğru ya da yanlış olduğunu anlamak çok daha kolay olacak. Birinci yargı ne diyor? Dalgalar kırılmaya uğramıştır. E tabii ki dalgaların doğrultusu değişiyor. Yani hiç dümdüz gitseydi ha, kırılmamış diyecektik. İkinci yargı X ortamı sığ, Y ortamı derindir. Onu da belirledik zaten. Üçe bakıyoruz. Dalgaların yayılma hızı X ortamında Y'dekine göre daha büyüktür demiş. Şimdi X ortamı sığ olduğuna göre V sığ kimden küçük? V derinden daha küçük. Kim sığdı? X. V X küçük, V Y'dir. Halbuki bize X ortamındaki hız daha büyüktür diyor Y ortamındakine göre. Bu yanlış. Buna göre doğru cevap bir ve iki D seçeneğidir.
Sevgili gençler, su dalgaları ile ilgili soru çeşitleri biraz daha fazla olduğu için iki soru daha fazla çözelim dedik. Bu sefer on soruya çıkardık. Genellikle sekiz soru çözüyorduk. Şimdi dokuzuncu soruyu çözüyoruz. Dalga leğeninde noktasal kaynak tarafından üretilen dalga tepelerinin üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şöyle bir noktasal kaynak tarafından dalgalar üretilmiş olsun. Bu taraftaki dalga boyunun, şuna lambda bir diyelim. Şu öbür taraftaki dalga boyuna da lambda iki diyelim. Lambda birin lambda ikiden büyük olduğunu şekilden anlıyoruz. Ha, acaba bu nereden kaynaklanıyor? Şimdi lambda eşittir V çarpı T bağıntısına göre, tabi burada periyodik dalgalar oluşturuluyor. Onu da belirtmiş olalım. Periyot sabit yani. Şuraya hatta şey ekleyelim bakın. Periyodik diyelim. Kafamızı karıştırmasın diğer türlü. T sabit. T sabit olduğuna göre demek ki dalganın tam dairesel olmamasının sebebi bakın her doğrultuda hızın eşit büyüklükte olmamasından kaynaklanıyor. Lambdalar farklı. İşte o da nereden oluyor? Neden oluyor? Demek ki dalga leğeninin derinliği sabit değil. Mesela şöyle bir derinlik olduğunu düşünelim. Bunun sola doğru derinliğin arttığını anlıyoruz. Şöyle bir engel var. Şu da su yüzeyi diyelim. Şurada dalgayı ürettik. Dalgayı burada ürettiğimiz zaman bakın şu tarafa doğru hız ile şu tarafa doğru hız aynı mı? Hayır. Sola doğru daha hızlı hareket etmiş. Bir de beri tarafa doğru ve öbür tarafa doğru hızlar da bu sağa sola göre farklı. Her doğrultuda farklı değere sahip olduğu için elips şeklini almış. Bakın daire şeklini alacağında. Sebep bu yani. Şimdi ona göre belirleyelim. Dalgaların her noktasının yayılma hızının büyüklüğü sabittir diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Sabit olsaydı çizimler, dalga tepeleri, koyu maviyle görülen tepeler hep daire şeklinde olurdu. İkinci yargı diyor ki dalga leğenindeki su derinliği sabittir. Zaten su derinliği sabit olmadığından bu görünüm meydana geliyor. Bakın şuralar engel. Bu tarafa doğru, sola doğru derinlik artıyor, su derinliği. Üçe bakıyoruz. Dalga leğenindeki su derinliği M N kenarına doğru azalmaktadır. Evet, M N kenarı şurası M N, şu taraf ise K L kenarı ise K L kenarına doğru derinlik artıyor, M N kenarına doğru azalıyor. İşte bu doğru. Buna göre cevap yalnız üç C seçeneğidir. onuncu ve son soruyu çözüyoruz. Farklı derinlikteki X, Y ve X, Z ortamlarından oluşan dalga leğeninde Y ve Z ortamlarından X ortamına gelen doğrusal dalgalar şekil bir ve şekil ikideki gibi kırılmaktadır. Ortamların derinlikleri H X, H Y ve H Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Israrla vurguladık. Bakın burada dalga tepeleriyle ortamları ayıran yüzeyler arasındaki açıların gelme ve kırılma açılarına eşit olduğunu bilmemiz lazım. Y ortamından geldiği için şu açı bakın, I açısı gelme açısı, dalga tepesiyle ortamdan yüzeylerini ayıran açı şu da R kırılma açısıdır. Burada I açısının R açısından büyük olduğu anlaşılıyor. Nerede büyüktü? Derin ortamda gelme açısı daha büyüktü. Burası derin, burası ise ona göre sığdır. İkinci şekilde ise Z ortamından X ortamına geliyor bakın. Şu açıya alfa açısı diyorum. Şu açıya ise teta açısı diyorum. Yani teta kırılma açısı. Alfa ise gelme açısı. Burada da I gelme, R kırılma açısı.
Onları karıştırmayalım. Şimdi hangisi daha büyük? Teta daha büyük. Teta açısı büyük, alfa açısı olması nedeniyle bakın Z ortamı sığ, X ortamı ise derin. Kime göre? Z'ye göre derin. Birinci şekilde kim derindi? Y derindi. Kimden? X'ten. İkinci şekilde ise X Z'den daha derin. Bu da büyüktür. H Z diyoruz. Bu şekilde derinlik sıralamasını yapabiliyoruz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, su dalgalarını da soru çözümleriyle birlikte bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde ses dalgalarına geçeceğiz. Ses dalgalarından sonra da deprem dalgalarıyla dalgalar ünitesini bitireceğiz. Siz elinizdeki kaynaklardan mutlaka bu konuyla ilgili soru çözmeniz lazım. Size daha önce Esen Yayınları'nın onuncu sınıfını alıp çözebilirsiniz demiştim. Elinizde farklı kaynak, okulun, kursun verdiği kaynaklar varsa o kaynaklardan bu konuyla ilgili sorular çözebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.